Zirkonyum altyapılı porselenler metal destekli porselenlerin yerini almaya başlamış diş hekimliği restorasyonlarıdır. Metal destekli porselenlerin en büyük dezavantajı ışık geçirgenlikleri olmadığı için özellikle estetik bölgelerde kullanıldığında oluşan tok görüntüdür. Zirkonyum altyapılı porselenlerde ışık geçirgenliği sağlanabildiği için daha estetik ve ışık geçirgenliği daha yüksek restorasyonlar elde edilebilir. Zirkonyum altyapılı porselenlerin diğer bir avantajı ise biyolojik olarak uyumlu olmalarıdır. Metal destekli restorasyonlarda kullanılan altyapı malzemesi genellikle krom nikel olarak seçilir. Krom nikel zaman içinde diş etlerinde morarmaya, diş etlerinde kızarık bir görüntüye sebebiyet verebilmektedir. Zirkonyum altyapılı restorasyonlarda biyolojik olarak uyumlu bir materyal olduğu için bu şekilde problemlere rastlanmaz. Zirkonyum altyapılı restorasyonlar metal destekli porselenlerin kullanıldığı birçok vakada kullanılabilmektedir. Özellikle estetik kaygıların olduğu olgularda metal destekli restorasyonların yerine mutlaka tercih edilmesi önerilmektedir.